Yakından takip ediyoruz. Biden-Erdoğan görüşmesi ekseninde aynı zamanda e, bu hafta içinde yine Merkez Bankamızın toplantısı var. Öncesinde ise Fed'in toplantısının sonuçlarını göreceğiz. Neler bekler piyasaları konuşalım. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'de e, Arda Coşar Hazine Müdürü bizi bekliyor. Arda Bey, bu ajandada acaba ne tip bir hareketlilik beklersiniz piyasalardan?
Günaydın, iyi haftalar. Tabii bu hafta yoğun bir haftaya başlıyoruz veri açısından, veri akışı açısından. Yurt içinde Merkez Bankası, A B D'de F E D toplantısı, e, ayrıca diplomatik açıdan da yoğun bir hafta. Hafta sonu G I toplantısı vardı Londra'da. E, bugün de Brüksel'de NATO toplantısı e, başlıyor. Tabii NATO toplantısında e, Sayın Erdoğan'la Sayın Biden'ın görüşmesi var. Bununla ilgili beklentiler var ki bu beklentiler Türk lirası varlıklarına yaklaşık bir haftadan bu yana fiyatlanmıştı. Bu sebepten dolayı e, NATO toplantısı tarafında gelecek e, haberler ve açıklamalar, özellikle Sayın Erdoğan'la Sayın Biden'ın görüşmesine dair e, açıklamalar ve mesajlar yurt içi varlıklar açısından önemli olacaktır e, diye düşünüyorum. Bugüne özel diğer veri akışlarına bakarsak da e, yurt içinde cari denge verisi, Euro bölgesinde sanayi üretim verisi var. Bunları izleyeceğiz. Genel piyasaya bakarsak Asya piyasaları genel manasıyla karışık bir seyir izliyor. A B D tarafı da A B D vadelileri de yatay veya yatay pozitif denilebilecek bir fiyatlama söz konusu. Cuma günü S and P tarafı hızlı yükselip rekor kırdığı için bunun yurt içine yansıması olarak bugün Borsa İstanbul tarafında pozitif açılışla güne başlayabiliriz. Daha sonra NATO toplantısından gelebilecek haber veya mesajlar e, piyasa şekillendirir diye düşünüyorum yurt içindeki piyasaları. E, para birimlerine baktığımız zaman e, son haftanın, geçtiğimiz haftanın son iki günü, üç günü dolar değerlenme aşamasındaydı. E, bu sabah da baktığımız zaman dolar diğer gelişmiş ülke para birimlerine karşı değer kazanıyor. Bu kapsamda da euro dolar da aşağı yönlü bir hareket söz konusu. Euro dolar tabi Perşembe Cuma günü geriledi, bugün de geriliyor. Yukarı doğru tepki verebilir mi? Tabii ki verebilir. Ancak genel manasında trendinin, eğiliminin aşağı yönlü olduğunu söylemek mümkün. Ee, seviye olarak aşağıda bir yirmi elli, yukarıda da bir yirmi bir otuz e, bantlarını konuşabiliriz. E, tepki alımları gelme ihtimali olsa da daha çok aşağı yönlü bir süreç izlediğini Euro doların söyleyebiliriz. E, altında da benzeri durum söz konusu geçerli. E, dolar endeksinin değer kazanması altını negatif olarak etkiledi. O tarafta da aşağı yönlü bir hareket gördük. Eğer gün içerisinde tepki verebilir bin sekiz yüz yetmişe kadar, belki biraz daha yukarısını görme ihtimali söz konusu olabilir. Ama altın tarafında da bakarsak orada da genel manada hareketin aşağı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. bin sekiz yüz yetmiş yetmiş beş yukarıda, bin sekiz yüz elli aşağıda fiyatlamalar bugün e, görebiliriz diye düşünüyorum. Daha çok aşağı yönlü bir eğilim olduğunu söylemek altın tarafında da mümkün diye ekleyebilirim.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar, çok çok teşekkür ederiz. Arda Bey'in de söylediği gibi bugün NATO'dan çıkacak notları takip edeceğiz.